Herkese selamlar. İsmim Selim. Bir sneaker koleksiyoncusuyum. Bu kanalda sneaker ve giyim ürünlerinin kutu açılımlarını ve incelemelerini yapıyorum. Bugünkü konuğum Nike Air Trainer 1 Don't I Know You. Öncelikle arkadaşlar, klasik bir Nike kutusuyla bu ayakkabı geliyor. Nike'ın orta segment ürünleri eğer herhangi bir özel işbirliğine sahip değilse üzerine Nike yazan bu kutuyla geliyor. Nike'ın bir de ekonomik kutusu var. Onu da bazı videolarda gösterdik. Bir de premium kutuları var. Onları da zaten biliyorsunuz. Bu Nike'ın en düz, en normal kutusu diyebiliriz. Şimdi Air Trainer 1'ler önemli ayakkabılar. Peki neden önemli? O detaylara geleceğim. Öncelikle kutunun içindeki koruma kağıdı düz beyaz. Kutuda herhangi bir olay yok. Onu söyleyeyim. Kutudan hemen kurtulalım. Bu Air Trainer 1'ler arkadaşlar, Nike'ın ilk defa 1987 yılında piyasaya sunduğu ayakkabılardan birisi. Son 2 senedir hızlı hızlı farklı farklı renklerini stoklamaya başladılar. Daha öncesinde çok çok sık görmüyorduk ama Nike bu sıralar Air Trainer 1 ayakkabılara bayağı abanıyor. Hatta Nike fiziksel mağazalarında da artık görebiliyorsunuz. Nike'ın genel akıştaki ürünlerinden, popüler ürünlerinden birisi haline geldi. Ve ilk bakışta şunu söyleyeyim. İlk defa Air Trainer 1 ayakkabıyı elime alıyorum ve ayakkabı gerçekten 1987 yılına göre çok fütüristik duruyor ve bu rengi çok güzel. Beyazla açık mavi ve lacivertin uyumu gerçekten harikaymış. Ayakkabının ismi de ilk bakışta dikkatimizi çekiyor. Don't I Know You? Seni tanıyor muyum? Tarzı bir isim koymuşlar ayakkabıya. Nike ve Air Jordan markası ürünlerine bu tarz değişik isimler koymaya bayılıyorlar. Hemen ayakkabıyı incelemeye başlamak için içindeki koruma kağıtlarından kurtulalım. Ayakkabının içindeki bu kalıp koruma kağıtlarından kurtulduk. Saçma sapan bu kağıtları yine koymuşlar. Kalıp gelse daha iyi, böyle düz karton kalıplarla koysalar bu ayakkabıları daha çok sevineceğiz. Ama orta segment ve ekonomik ürünlerde direkt böyle sanki ya buna ne denir ki, bunu koymayın artık yani. Şimdi arkadaşlar, Air Trainer 1'lerin en dikkat çeken özelliği öncelikle şu cırt cırtı. Tüm Air Trainer 1 modellerinde bu cırt cırtı görüyoruz. İki tarafta da oldukça sesli açılan ve kapanan bir cırt cırtımız var. Değil mi?
Evet, süper.
Şimdi haricinde ilk dikkatimi çeken ayakkabının sadece tek bir tarafında swoosh olması. Sol tekin sol tarafında, sağ tekin sağ tarafında swoosh var. İç tarafta swoosh yok. Böyle temiz bir görüntü var. Dış tabanımız Air Trainer 1'ler için yapılmış bir dış taban. Değişik bir yapısı var dış tabanın. Yani normal dış tabanlardan birazcık daha yumuşak.
Ve böyle araları oldukça açık. Temizlemesi zor olacaktır ama güzel duruyor. Haricinde burada içinde air birimi olan yumuşak bir orta tabanımız var. Açıkçası bu orta tabanın bu kadar yumuşak olmasını planlamıyordum. Beklediğimden daha yumuşak gözüküyor. Haliyle size güzel bir konfor sağlayacaktır diye düşünüyorum ilk bakışta. Bunun içinde bir air birimi de var arkadaşlar. Nike'ın Cushlon köpükleri kadar yumuşak değil ama birçok kullandığı orta taban teknolojisinden daha yumuşak bir köpük olduğunu burada rahat bir şekilde söyleyebilirim. Haricinde dikkatimi çeken şeylerden birisi iç tarafın pürüzsüz bir deri malzemeden olmuş olması. Bu içindeki pürüzsüz deri malzeme sentetiktir diye tahmin ediyorum. Çok yüksek ihtimalle sentetik. Pürüzsüz olması güzel. Tüylerinizi, çorabınızın tüylerini burada bırakmayacaktır. Hemen bir iç tabanlığını da çıkaralım. Ayakkabının dışındaki detaylara hemen sonrasında geleceğim. İçini çok merak ediyorum. Önce içinden başlamak istedim. Evet, bu bazı ayakkabılarda Nike'ın gerçekten iç tabanlığı çıkarmak bir zulme dönüşebiliyor. Çıkmaması bu iç tabanın kesinlikle ve kesinlikle çıkmaması. Oğlum niye çıkmıyor lan? Evet, en çok dikkatimi çeken yer iç tabanlık olduğu için kesinlikle çıkmaması lazım bu iç tabanlığın. Evet, gerçekten 100 yıl sonra ter içinde kaldım çıkarırken. Arkadaşlar çok ince ve çok yumuşak bir iç tabanlık bizi karşılıyor. Şu kağıttan kurtulalım. Pürüzsüz bir yapısı var. Çorabınızın tüylerini bırakmayacak. Bence gayet amacına uygun. Gerçekten çok yumuşak ve aynı zamanda çok ince düz bir iç tabanlığımız mavi Nike Air logosu da bizi karşılıyor. İç tarafına baktığım zaman şaşırtıcı bir şekilde bu fiyat bandındaki bir ürüne göre dikişler gayet nizami duruyor arkadaşlar. Haricinde ayakkabının dil kısmını orta tabana dili yerinde tutabilmek için lastikle dikmişler. Burada elimle taban kısmına değince içindeki havayı hissedebiliyorum. Gerçekten rahat bir ayakkabı olacağını düşünüyorum bu arada ilk bakışta. Dil kısmı orta pofuduklukta gayet ideal. Çok aşırı pofuduk değil ama pofuduk. Onun dışında ayakkabının üzerinde kullanılan malzeme çok güzel duruyor arkadaşlar. Gerçekten yumuşak bir deri. Oldukça yumuşak. Bastırdığımı görüyorsunuz ve bu gerçek deri arkadaşlar. Bakayım arka taraflarda da aynı gerçek deriyi mi kullanmışlar? Evet, ayakkabının her yerinde aynı yumuşaklıkta, aynı kalitede güzel, gayet kaliteli bir deri kullanmışlar. Harbiden bayağıdır bu kadar kaliteli bir deri görmüyorduk Nike'dan. Özellikle böyle bir modelde bu kadar kaliteli deri kullanması beni oldukça şaşırttı. Ayakkabı birazcık dediğim gibi fütüristik duruyor. Bazıları çirkin de diyebilir buna ama bence gayet hoş duruyor ve bu Don't I Know You'ya özel, Air Trainer'ın bu rengine özel şurada arkada değişik bir dikiş detayı var. Oldukça hoş. Hatta diğer tekinde o dikiş detayı da farklı. Böyle asimetrik ayakkabılar zaten benim çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Bir tekinde olan diğer tekinde olmasın. Asimetrik olsun. Burada Nike Air yazısını da dikişle motiflemişler buraya. O da hoş duruyor. Deri gerçekten çok kaliteli. Haricinde bakıyorum. Bağcıklar yani klasik böyle dandik bağcıklardan değil, bağcıklar da iyi. Evet, şaşırtıcı bir şekilde şu an ayakkabının neredeyse her yerini beğendim. Bir kalite kontrolüne bakalım. İç tarafı zaten gayet iyi dedik. Sadece şu tabanlık biraz daha rahat çıksa keşke. Onun dışında böyle boya atması, yapışkan izi falan var mı diye bakıyorum. Yani çok minimal. Şu orta tabandaki dış tabandan uzanan, buradaki dış taban detayı orta tabanına geçip ayakkabının üstüne kadar uzanmış gördüğünüz gibi. Bunun yapıştığı yerde ufak yapıştırıcı izleri var.
Yine aynı şekilde diğer tarafta da ama onlar da normal, gözle görülmeyecek kadar ufak. Harbiden bu ayakkabı çok güzel. Yazlık tercih edilebilecek bir seçenek bence. Özellikle bu rengi. Çünkü çok fazla farklı farklı renkler çıkarıyorlar ve hiçbiri içime sinmemişti. Ama bu rengi gerçekten içime sindi. Bu cırt cırtın üzerindeki lacivert Nike detayı da çok güzel. Cırt cırt da sağlam duruyor. Kolay kolay zarar görmez gibi. İsterseniz bu cırt cırtı şöyle çıkarıp eğer cırt cırtlı ayakkabı sevmiyorsanız bence kesip kurtulabilirsiniz diye düşünüyorum. Ama bu ayakkabının olayı cırt cırtlı olması. O yüzden cırt cırt iyidir. Ve cırt cırtı koydukları yer itibariyle bence konforunuza ekstra bir konfor katacaktır. Hatta bu cırt cırt sayesinde bu ayakkabıyla basketbolda oynanacağını düşünüyorum. Çünkü ayakkabının yapısı itibariyle bakarsanız burada bir deri katmanı üzerine ekstra bir deri katmanı gelmiş. Ayakkabı buradan yapısını toparlamış. Buradaki deri katmanı cırt cırtla beraber diğer tarafa bağlandığı için ayağınızın ön tarafa doğru en çok salacağı noktada bunu sıkarak aslında ayakkabıyı toparlayabiliyorsunuz. Haliyle bu size ekstra konfor ve tutuş sağlıyor. Haliyle bence bu ayakkabıyla basketbolda oynanabilir. Gündelik giyimde de oldukça rahat olacağını düşünüyorum. Normal basketbol ayakkabılarının aksine. Ve burada dil detayında ilginç bir yazı var. Don't I Know You. Ayakkabının isminde olan detayı burada dil kısmına yazmışlar. Bunu da çok beğendim. Diğer dil kısmında da aynı yazı var. Etiketi biraz da aşağıya dikmişler. Bu ayakkabı neden ufak duruyor derseniz bu benim kendim için aldığım bir ayakkabı değil. Arkadaşım için aldığım bir ayakkabı. 42 beden. O yüzden birazcık ufak duruyor. Ben alsam bunu 45 veya 45,5 alırdım sanırım. Şu tabanlığı tekrardan ayakkabının içine bir koyalım. Bu arada bir düzeltme yapayım arkadaşlar. Bu ayakkabı için size beden tavsiyesi veremeyeceğim. Çünkü arkadaşıma aldığım bir ayakkabı olduğu için şu an denememiz uygun olmaz burada. Ayrıca zaten benim numaram değil. O yüzden size bir beden tavsiyesi veremeyeceğiz. Haricinde dokunma testini gerçekleştirelim. Dokunma testi şu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu dokunma testinin olayı, ben elimle baskı uyguladığım zaman ne kadar tekrardan deri kendini toparlayacak ve ne kadar yumuşak. Bu bizim aslında testimizin geçerli kuralı. Basıyorum, oldukça yumuşak. Bırakıyorum. Yapısını çok büyük ölçüde koruyor. Basıyorum, yumuşak, geri kendisini toparlıyor. O yüzden dokunma testimizden de başarılı bir şekilde geçen bir ayakkabı olduğunu belirtebilirim. Bu arada arkadaşlar bizim bir Telegram grubumuz var. Bu Telegram grubunda bu ayakkabıyı alın giyersiniz ya da bu ayakkabıyı alın satarsınız tarzı tavsiyelerde bulunuyoruz. Siz de o Telegram grubuna katılarak tavsiyelerimizden, önerilerimizden yararlanabilirsiniz. Şimdi ise geldik satın alma detaylarına arkadaşlar. Bu ayakkabının çıkış fiyatı 120 dolarmış arkadaşlar. Biz bunu 16 Mart tarihinde 1783 TL'ye indirimle aldık. Normal indirimsiz fiyatı ise 2229 TL'ymiş. Haliyle %20'lik 30'luk güzel bir indirimdi. Ve 1700 TL verdiğimiz bir ayakkabıya göre bence oldukça kaliteli. Şu an piyasada 2000 TL'nin altında alınabilecek ekonomik şartlardan dolayı maalesef çok fazla ürün kalmadı. Ben şu an 1700-1800 TL bandında bu ayakkabının özellikle bu renginin çok ideal bir tercih olduğunu düşünüyorum. Uzun yıllar kullanabileceğiniz rahatlıkta bir ayakkabı gibi duruyor. Malzemelerinden, materyallerinden anladığım kadarıyla görüşüm bu. Şimdi ise gelelim yönetmenimizin fikrini sorma kısmına. Evet Fahrettin, ne düşünüyorsun bu ürün hakkında?
Ben günlük kullanımda muhtemelen bu ayakkabıyı tercih etmem.
Öbür ayakkabılarımız bence gayet iyiydi. Onları tercih edebilirdim ama bu biraz 17-18 yaş bandında bence birazcık daha uygun olan.
Güzel durmuyor mu? Beyaz bir ayakkabı alacak olsan. Herkesin bir beyaz ayakkabısı olması lazım öncelikle.
Rengi açık açık mavi ve beyaz zaten yakışıyor bir ayakkabıya. Tarzı da gayet hoş. Arka tarafındaki işaretler de bence gayet iyi. O zaten çıkıntılı bir işaret diye görüyorum. Doğrudur değil mi?
Yani evet. 3 boyutlu şekilde gözüküyor.
Evet, çıkıntı. Aynen öyle.
Onu da gerçek deriden yapmışlar bu arada.
Yani tarzı bence gayet iyi ama ben muhtemelen kullanmam diye düşünüyorum.
Anladım. Teşekkür ederiz fikrin için. Ben de son düşüncelerimi toparlayayım arkadaşlar. Bence bu ayakkabı malzeme ve materyal kalitesi bakımından bu fiyatı kesinlikle hak ediyor. Bence bu fiyata alınabilecek güzel bir beyaz ayakkabı tercihi. Ve herkesin bahsettiğim gibi gardırobunda bir tane beyaz spor ayakkabı bence olmalı. Çünkü beyaz kombinlemesi çok rahat. Bunun üstüne herhangi bir şey giyebilirsiniz. Ne giydiğinize bakmaz. Her türlü gider diye düşünüyorum. O yüzden beyaz ayakkabı önemli. Beyaz ayakkabı tercihini hiç beyaz ayakkabım olmasa bu ayakkabıdan yana kullanabilirdim diye düşünüyorum açıkçası. Bu videolukta bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi günler. Hoşça kalın.